ÇEVRE ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, AFAD İl Müdürlüğü'nde düzenlenen koordinasyon ve değerlendirme toplantısının ardından depremde hasar gören yerlerde incelemelerde bulundu. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger ve bazı milletvekilleriyle birlikte Barış, Adalet ve Cumhuriyet sitelerini gezen Bakan Kurum, Bayraklı'nın Çiçek Mahallesi'nde de heyelan riskine karşı bilgi aldı. Depremin ardından 10 gün geçtiğini hatırlatan Bakan Kurum, ekiplerin canla başla vatandaşın yaralarını sarmak için çalıştığını dile getirdi. Enkaz kaldırma ve arama kurtarma çalışmalarının tamamlanmasına müteakip hasar tespit çalışmalarının da başlatıldığını açıklayan Bakan Kurum şunları söyledi.
23 vatandaşımız halen hastanede tedavi görmektedir. Diğer tüm vatandaşlarımız taburcu edildiler. Sahada 7100 personelle, 1000'e yakın araç ve ekipmanla vatandaşlarımızın ihtiyaçları, tüm ihtiyaçları karşılanmaktadır. Hasar tespit çalışmalarımız bugün itibariyle 90.813 binada yapılmış ve 484.000 bağımsız bölüme ulaşmıştır. Bu kapsamda acil, ağır hasarlı ve yıkık bina sayımız 384, bağımsız bölüm sayımız da 4489'a ulaşmıştır. Yaklaşık 4500 ağır, acil ve yıkılacak bina sayısı oldu. Az hasarlı 4187, orta hasarlı da 483 binamız var. Çadır kentlerimizde vatandaşlarımızı daha güvenli, daha sıcak ortamlara taşımak amacıyla valimiz tüm çadırlarımıza uğrayarak vatandaşlarımızı misafirhanelerimizde, otellerimizde, yurtlarımızda kalmalarını temin etmek amacıyla görüşmelerini yapıyor. Orada başvurularımızı alıyoruz. Vatandaşımızın hem bundan sonraki süreçte kira yardımı, taşınma yardımı, eşya yardımı hem de bundan sonraki süreçte kalacağı barınma ihtiyaçlarına ilişkin talepleri çadır kentlerimizde, yine mahallelerimizdeki koordinasyon alanlarımızda alınmaktadır ve yaklaşık 3900 başvuru alınmış ve bu başvurular hızlı bir şekilde karşılanmıştır. Hasar tespitlerini vatandaşlarımız hasartespit.cbs.gov.tr adresinden detaylı bir şekilde öğrenebilirler ve bu çerçevede taşıma ve kira yardımlarını da aldığımız başvurular çerçevesinde başlattık. Vatandaşlarımıza hızlı bir şekilde inşallah ödüyor oluyoruz. Biliyorsunuz yine Türkiye'deki değişik mobilya firmalarından Evini, eşyasını alamayan vatandaşlarımız için biz 30 bin lira Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımızdan vereceğimizi ifade etmiştik. Bunun dışında yine eşyasını alamayan veya yıkılmış binalardaki vatandaşlarımıza bu mobilya üreticilerimiz 1000 aileye yaklaşık her ev için 25 bin lira değerinde eşya yardımı yapılacak. Bu da yine valiliğimiz koordinasyonunda hızlı bir şekilde vatandaşlarımıza bu eşyalar temin edilmiş olacak.